Evet arkadaşlar, çok az bir kıyma çıkardım. Güzel bir köfte çorbası yapacağım sizlerle bugün. Kıymam, galeta unum, pul biberim, kimyonum, karabiberim, tuzum, soğanım. Soğanlarımı rendeledim. Baharatlarını veriyorum. Şöyle bir şeker kaşığı kimyon, bir şeker kaşığı pul biberi, tuzunu veriyorum. Karabiberi güzel gider köfteye ve galeta unu veriyorum biraz. Yumurta yoktu evde arkadaşlar. Yumurtasız yapacağım köfteyi. Siz yumurta kullanabilirsiniz yani. Ben de olsa kullanacaktım yumurta. Ama yumurtasız da oluyor. Şöyle güzel bir köfte yapacağım. Ve mis gibi köfte çorbası yapacağım arkadaşlar. Güzelce yoğuracağım. Evet, kıymamı yoğurdum. Güzelce baharatlarıyla ufak ufak yuvarlak yuvarlak yapacağım. Çorbama katacağım arkadaşlar. Gayet de güzel oldu. Yumurta yoktu. Yumurtasız yaptım. Topladı kendini. Çareler tükenmez mutfakta. İki tane soğan koydum. Galeta unu, baharatlarını şeklini vereceğim. Evet, köftemi yoğurdum. Şöyle ufak ufak koparıp ufak olacak arkadaşlar. Ufak ufak yuvarlak yapacağım onları. Çorbamın içine atacağım. Şöyle bir parçalayarak başlayalım ufak ufak onları. Daha sonra yuvarlayacağım elimde. Şöyle. Köfte yapımına devam. Koydum. Deneyelim bakalım. Başlamış. Yağ ısınmış. Şöyle atalım iki kere gök tek tek salmaya. Evet, çorbamın köftelerini şöyle yağda bir güzel kızartıyorum. Kızartılmış köfteyle yapacağım çorbamı arkadaşlar. Onun yağsını da kullanacağım. Köftenin yağsını. Daha da güzel oluyor o zaman. Evet, köftelerim de yağsını saldı. Çorba daha da lezzetlenecek arkadaşlar.
Biraz dağılma yaptı yumurta olmayınca. Ama sorun olmaz. Önemli olan lezzeti arkadaşlar. Evet, köfteli çorba yapımına başlıyorum. Bir miktar sıvı yağ koydum. Şöyle havuçlarımı ufak ufak doğradım. Patateslerimi de ufak ufak doğradım. Yarım çay bardağı pirinç yıkadım. Limonumu sıktım, tuzum, suyum, köftelerim. Patateslerle başlıyorum. Fark etmiyor. Kavurdum. Havuç da atıyorum. Bunu kaşıkla tekrar ilave edeceğim. Bir güzel kavuralım. Böyle ekşili, köfteli, sebzeli bir çorba olsun arkadaşlar. Evet, sebzelerim bir güzel kavruluyor. Lezzetlendirmek için şöyle tuzunu önceden verelim. Bu çorbaya arkadaşlar baharat güzel gidiyor. Onun için nanem, kimyon yanıma aldım. Burada kekiğim, karabiberim, hepsinden ilave edeceğim. Limon da sıktım. Şöyle bir beş on dakika pişirelim yani kavururken patatesle havucu. Hem lezzetlensin. Sebzelerim kavruldu. Suyunu veriyorum çorbamın. Biraz daha kaynatacağım. Bu su az. Patatesle havucum pişsin. Pirincini ilave edeceğim. Pirinciyle de biraz kaynasın. En son baharatlarını, köftesini, onları vereceğim.
Çorbamın havuçları, patatesleri pişti. Sıra pirinçlerine geldi. Pirincini de veriyorum. Pirinçleriyle de biraz kaynayacak. Ondan sonra köftesini vereceğim. Baharatlarını. En son terbiyesini. Yoğurt, yumurta, un. Çorbamın pirincini de verdim. Şöyle limonunu da veriyorum. Ekşili. Terbiyeli mis gibi köfteli çorba arkadaşlar. Köftesini en son vereceğim. Pirinçleri de biraz pişsin. Çorbamın pirinçleri de kaynadı. Evet, onlar da pişti. Köftesini verebilirim. En son terbiyesini yapacağım köf- köfteli çorbamın. Çorbamın köftelerini de verdim. Burada köfte yağım var. Bunu biraz lezzetlendirip çorbama katacağım. Şöyle yarım kaşık nane, yarım kaşık kimyon, az kekik ve biraz da karabiber. Köfteli olduğu için baharat güzel yakışıyor bu çorbaya. Ocakta şöyle az bir lezzetlendirelim. Bu köftemizin yağını da çorbamıza katalım. Lezzeti daha da artsın. Harika bir çorba oluyor arkadaşlar. Köfte yağıma koyduğum baharatlarımla şöyle biraz ocakta tuttum. Bunu çorbamın içine katıyorum. Lezzete lezzet katıyorum arkadaşlar.
Bu köfte yağını katmamın sebebi bir o kadar daha lezzetli yapıyor çorbayı. Baharatlar, nanesi, kimyonu, karabiberi, az kekik. Şahane bir lezzetli çorba oluyor. Çorbanın da sonuna geliyorum. Terbiyesini yapacağım arkadaşlar. Yoğurt, yumurta, un. Köfte çorbamın terbiyesini yapacağım. Şöyle iki üç kaşık un koydum. Bir yumurta sarısı, yoğurt. Bir, biraz suyla şöyle unumu eriteceğim. Daha sonra yoğurt, yumurta sarısını katıp güzelce karıştıracağım ve süzgeçten süzerek çorbama ilave edeceğim. Terbiyeli köfte çorbası. Burada da çorbam kaynıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Köfteli, pirinçli, havuçlu, patatesli harika bir çorba. Ekşili, limonlu. Şöyle ocağımın altını kısıyorum. Ben terbiyesini yapıyorum. Unumu suyla güzelce bir şöyle erittim. Yoğurdunu veriyorum. Terbiyeli köfte çorbasının terbiyesini yapıyoruz. Yumurtasını da veriyorum. Ve bir güzel karıştırıyoruz. Güzelce çırptım. Terbiyeyi şöyle yumurtasını, yoğurdunu bu süzgeçle süzeceğim arkadaşlar. Direkt koymayacağım. Ve şöyle suyundan alıyorum. Terbiyeme katıyorum. Kesilme yapmasın çorba.
Evet arkadaşlar, tek elle gösteremeyeceğim için böyle çorbamı süzerek katacağım. Evet, terbiyesini verdim ekşili çorbamın. Harika. Pirinçli, havuçlu, patatesli, mis gibi köfteli çorba arkadaşlar. Şöyle terbiyesiyle de bir süre kaynasın. Bir iki taşım tamamdır. Çorbam pişti, servisini yaptım. Ekşili köfte çorbam misler gibi oldu. Patatesli, havuçlu, pirinçli. Şöyle ufak ufak havuçlarını doğradım, patateslerini doğradım ufak ufak. Lezzetli bir çorba arkadaşlar. Köfteleri mis mis arkadaşlar. Tam istediğim kıvamda oldu. Süper oldu. Yaparsanız sizlere de afiyet olsun arkadaşlar. Bizlere de afiyet olsun.